Günaydın herkese. Bugün on bir Ağustos, T E B Yatırım'dan Pınar ben. Dün bu haftanın en önemli verisi olarak bahsettiğimiz Amerika'da Temmuz ayı manşet tüfe yüzde sıfır olarak açıklandı. Çekirdek tüfe ise yüzde beş nokta dokuz olarak gerçekleşirken yüzde altı nokta bir olan beklentilerin altında kaldı. Enflasyonun beklentilerin altında kalması sonrası hisse senetleri destek buldu. S and P ve Nasdaq sırasıyla yüzde iki ve yüzde üç yükselişlerle günü tamamladı. Avrupa borsalarında da benzer yükselişleri gördük. Enflasyondaki olumlu görünüm ağırlıklı olarak Temmuz ayında Amerika'da enerji fiyatlarının gerilemesine bağlı olurken, rakamların ardından konuşan iki Fed üyesi enflasyonun Amerika'da hala yüksek olduğunun ve Fed'in faiz politikasının iki bin yirmi üçte de devam etmesini yerinde bulduklarının altını çizdiler. Enflasyon verisi sonrası Amerikan doları endeksi günü yüzde bir nokta iki gerilemeyle tamamlarken gelişmekte olan ülke para birimleri ortalama yüzde sıfır nokta seksen beş değer kazandı. Türkiye C D S'i ise yüzde dört buçuk düşüşle altı yüz yetmiş altı seviyesine geriledi. Bugün Türkiye'de cari denge verisini takip edeceğiz. Beklenti üç nokta dört milyar dolarlık Haziran'da cari açık kaydedilmesi yönünde. Dün yapılan hazinenin iki yıllık Amerikan doları cinsi tahvil ihalesinde olumlu geçtiğini söylemek isteriz. Dün Borsa İstanbul'da bankacılık hisseleri öncülüğünde yükselişin devam ettiğini gözlemledik. altı aylık bilançoların etkisiyle de hisse bazlı hareketler sert oluyor. Bugün Borsa İstanbul'da gene hisse bazlı hareketlerin devam etmesini bekleriz. Özellikle beklentilerin çok üzerinde bilanço açıklayan Türk Hava Yolları hisselerinde hareketlenme bekleyebiliriz. Herkese iyi günler.